Selam herkese, ben Nisanur, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte haftalık planlayıcımızı yapacağız. O zaman malzeme söyleyerek videomuza geçelim. İlk olarak A4 kağıdı büyüklüğünde kesilmiş mukavva. Ben yeşil seçtim ama siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Gerekirse diye bant, gerekmeyebilir, gerekebilir. Yapıştırıcı. Gerekebilir, gerekmeyebilir. Onu da söyleyeyim yani. Ben her ihtimale karşı söylüyorum. Cetvel. Makas, bunu keserken lazımdı ama belki lazım olabilir. Ve kalem. Bir de renkli kalemler. Stabilo. O zaman geçelim arkadaşlar. Şimdi ben ilk olarak arkadaşlar buraya şu yazıyı yazacağım arkadaşlar. My Weekly Planner yazacağım. Onun için böyle bir çizgi çekiyorum. Tam eşit olmasına dikkat ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir çizgi çektim. Şimdi buraya renkli kalemlerle bunu yazacağız. Ben de şuraya şöyle koyayım. Biraz kötü yazdım ama güzelini şuraya yazayım hemen arkadaşlar. Bunu yazacağım. Siz isterseniz farklı bir şey de yazabilirsiniz. Şimdi o zaman hadi yazalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdım. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi de bunu renklendireceğiz. Ben renklendirme aşamasında Stabilo Boss orijinal ve Faber-Castell, bir de Stabilo Swinkle kullanıyorum. O zaman hadi renklendirelim. Tamamdır. Şimdi o zaman şey yapalım. Bunun asıl önemli kısmına gelelim. <clears throat> Şimdi Bunların boyutlarında şöyle gördüğünüz gibi bunları siz isterseniz A4 kağıdından arkadaşlar kendiniz de çıkarabilirsiniz. Bunların boyutunu ben hemen size söyleyeyim hatta. Bunlar arkadaşlar 7,5. Arkadaşlar bunlar 7,5. Her bir kenarı 7,5 santim. Böyle her renkte var hatta arkadaşlar. Bu renk, bu renk böyle yeşil de var hatta. Yeşil. Pudra pembesi pembe. Diğerlerini de göstereyim hemen. Turuncu ve arkadaşlar sarı. Şimdi bunları yapıştıracağım. Yeşilin devamını da aldım arkadaşlar. Burada. Şimdi bunları yapıştıracağım arkadaşlar. Ben ilk olarak bunu ölçüyorum böyle. Her tarafın hepsinin arasında 1 santim bırakacağım arkadaşlar. Buraya da sarı. Bir santim daha ölçelim. Buna da mesela pudra pembesi yapıştıralım. Hatta aralarında biraz daha boş ya da böyle iyi ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben yerleştirdim. Böyle 3 tane yapıştırdım. Şimdi şöyle çevireyim hatta. Şimdi şu beyaz popsitle bunu ortadan ikiye keseceğim. Cumartesi pazar çok fazla soru çözmediğim için ben bunu iki tane böyle yapıştıracağım. Yani aslında tam iki değil. Böyle bunları da çoğaltacağım şimdi. Tam böyle ortadan kesiyorum arkadaşlar. Bunları da. Şimdi bunların arkasına da yeterli kadarıyla koyuyorum. Böyle hatta biraz daha koyayım. Şimdi bunları keseceğiz arkadaşlar. Evet. Bunu kenara çekelim arkadaşlar. Şu planlayıcımızı. Şöyle. Şimdi bunları yapıştıracağız. Birbirlerini yapıştırmak için arkadaşlar ben sadece şöyle uçlarına çok az çok az yapıştırıcı süreceğim. O da çok az böyle yapışmaları için. Ben kullanmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yapıştırıcı kullanıyorum. Siz isterseniz yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz tabii ki de.
Hadi o zaman yapıştıralım. Şöyle sadece üstlerine dokunduruyorum birbirlerine yapıştırmaları için arkadaşlar. Zaten çok da bastırmadığım için bunlar hemen çıkacaktır almak istediğiniz zaman da. Böyle çıkarmak istediğinizde, atmak istediğinizde falan veya yenilemek istediğinizde hemen çıkacaktır bunlar. Arkalarında yapışkan olmadığı için. Veya siz bantla da yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben zaten malzemeleri söylerken bantı da söylemiştim gerekirse diye size söylemek amaçlı. Siz isterseniz başka silikonla bile yapıştırabilirsiniz bunları. Ama ben böyle bittiğinde bunları çıkaracağım için, yani başka yerine başka yapıştıracağım için silikonla yapıştırmak istemedim. Şimdi dediğim gibi bunları üst üste yapıştırıyorum. Hadi o zaman yapıştır. Evet arkadaşlar, benim birinci hazır. Sadece buraları biraz eşit olmadığından dolayı bunu eşitleyeceğim. Sonra da ikincisini yapacağım. Bu haftalık planlayıcıları almak yerine böyle kendimiz yapması hem eğlenceli hem de istediğim şekilde yapmamız daha güzel oluyor. Bunu evinizde bu not kağıtları ben önceden almıştım bunları. Eğer yoksa kırtasiyelerde bulabilirsiniz bunları ya da A4 kağıdından yapabilirsiniz. Siz bu mukavvayı alamıyorsanız o zaman bu eski bir defter kapağından da yapabilirsiniz veya kartondan. Kartonu iki kat üst üste yapıştırdığınızda mukavva kalınlığına denk geliyor. Yani neredeyse. Şimdi birinciyi yaptım. Sonra da ikinci, şimdi de ikinciyi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi ikinciyi de yaptım. Şimdi bunu kesiyorum yine kenarlarını düzeltmek amaçlı. Siz bunu kendiniz yine evde yapıp arkadaşlarınıza falan da hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yapıştıracağız. Bunlar da iyice yerine. Aslında bunlar yapışkanı da ben daha sağlam olması için tekrardan yapıştırıyorum. Şimdi bunları da yapıştırabiliriz.
Sarıyı da yapıştırdım. Şimdi pudra pembesini yapıştıracağım. Yazılı bir tane varmış. Onu çekelim. Şimdi turuncu. Şunları da şöyle kenara çekelim. Şimdi de yeşili. Şimdi de bu ikisini arkadaşlar, bu cumartesi ve pazar olacak şekilde yapıştırıyoruz. Ben bunları yapışkansız olduğu için yine daha çok sürüyorum. Evet, planlayıcımız neredeyse tamam. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcımızla işimiz bitti. Siz bunu isterseniz masanızın üstüne, duvarınıza veya da masanızın üstünde kullanabilirsiniz. Şimdi bunlara pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar yazacağız. O zaman hadi yazalım. Şimdi ben bunu kendime doğru çeviriyorum ve bu kalemle yazacağım. Normal kalemle, bu da normal yazıyor. Nasıl yazdığını da göstereyim ben size. Normal bu böyle yazıyor. Şu da normal yazıyor. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şekilde yazıyor arkadaşlar. Sizde hangisi varsa siz başka renkte kullanabilirsiniz tabii ki de. Şimdi ben bunu kullanarak yazacağım.
Şu biraz daha açık olduğu için <laughs> şimdi buna karar verdim. Bunu yazacağım. Bunun üstüne pazartesi yazıyorum arkadaşlar.
Abla bak şimdi.
Buna salı yazıyorum. Buna çarşamba yazıyorum. Buna perşembe yazıyorum. Buna cuma yazıyorum. Buna biraz daha küçük şekilde cumartesi yazıyorum. Buna da pazar yazıyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, haftalık planlayıcımız tamam. Basit malzemelerde, evde olan malzemelerimizle bugün sizinle birlikte bir haftalık planlayıcı yaptık. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bitti mi? Şimdi ne yapacağız?